Merhaba, fizyoterapist Zeynep Baş ben. Bugün hep beraber tüm bedeni kuvvetlendireceğimiz bir akış yapacağız. Bu benim kendi pratiğimde de uygulamayı çok sevdiğim bir akış. İçinde hem pilates hareketleri var, hem yoga hareketleri var. Ben bedenin kendi vücut ağırlığıyla birlikte çalıştırılmasının faydasına çok fazla inanıyorum. Bu mekanizma hareket etmek için özel olarak dizayn edildiğini düşünüyorum ve kemikler, onları çevreleyen kaslar, bağlar hepsi birlikte dengeli ve dikkatli olarak çalıştırıldığında bedende inanılmaz değişikliklere sebep olur. Bu yüzden kendi uygulamayı sevdiğim bu pratiği bugün sizinle paylaşacağım. Birazcık güç ağırlıklı bir pratik bu. O yüzden mesela bunu yirmi dakikalık, otuz dakikalık bir yürüyüşün arkasına koyarsanız nefis olur. Hep birlikte başlayalım. Matın üzerinde ayakları paralel yerleştir. Şöyle bir aldığın nefeslerle başın tepesine doğru omurgayı uzatmaya başla. Birkaç nefes, ayağının altında zemini hisset, başın tepesine doğru uzamayı hisset. Bunu böyle vücudu sıkarak değil de alıp verdiğin nefeslerle yap. Ve şimdi gövdeni hiç hareket etmeden nefes alış boyunca kolunu kaldır, nefes veriş boyunca kolu ne kadar dönüyorsa omuz ekleminden o kadar döndürerek indir. Nefes alırken diğer kolunu kaldır, nefes verirken indir. Burada biraz omuz eklemini ısıtmak amacım. O yüzden hareketi yaparken gövdeyi döndürme, direkt omuz ekleminden yap. Ve kendi nefes hızında yukarıya kaldır. Kendi nefes hızında ver. Yani nefes ve hareket birbiri içinde aksın. Şimdi bir kez daha diğer tarafı yaptıktan sonra iki kolu birleştiriyoruz. Nefes alışınla birlikte uza, nefesi verirken kollar yandan geriye. Bir kez daha nefes alışınla uza, nefes verirken yandan geriye. Bir kez daha kolları yukarı doğru aldığında orada kal. Sağ dirseğini bük, sol elin yardımıyla sağ dirsekten yakala. Şöyle küçük geriye doğru bir çekme ve esneme yap. Burada bir nefes kalalım. Şöyle burnundan güzel derin bir nefes al. Ağzından üfleyerek bırak nefesi. Sonra tekrar kollarını yukarıya doğru uzat. Şimdi de sol dirseğini bük. Sağ elin yardımıyla onu birazcık geriye doğru çek. Burada da güzel bir nefes al burnundan. Ağzından derince bırak nefesi. Tekrar kolları yukarıya al ve iyice şöyle gövdenin gerisine doğru serbest bırak. Omuz başlarıyla daire çizelim. Böyle yavaş, büyük hissettiğin daireler olsun bunlar. Ve bunları yaparken boynunu sıkıştırmadığına, kasmadığına emin ol.
Bir kez daha daireyi çizdikten sonra ellerini omuz başlarının üzerine yerleştir. Dirseklerle daire çiz. Yine kürek kemiklerini birazcık hisset. Yani yapmış olmak için yapmak değil de kendine ayırdığın on beş yirmi dakikalık sürede bedenin farkında olarak çalış. Bir kez daha bıraktıktan sonra elleri arkada kenetle. Ellerinin avuç içlerini arkada birleştir. Sonra yumrukları alıp belinin sol tarafına getir. Dirseğin açılmamasına gayret et. Ne kadar yaklaşıyorsa o kadar kendine doğru yaklaştır. Şimdi başını nazikçe sol tarafına doğru düşür. Burada çok kısa kalacağız. Güzel bir nefes al. Bırak nefesi. Başı ortaya al. Şimdi başını diğer tarafa doğru düşür. Bu kolun da yerini değiştirdiğimiz için sol taraftaki boyun kaslarını birazcık daha fazla uzatacak. Burada bir iki üç nefes kalalım. Nefesleri burnundan al. Rahat bir şekilde bırak. Nefes alırken boyun kaslarındaki o uzamayı fark et. Nefesi verirken gevşemeyi fark et ve başı yavaşça ortaya al. Kolları önce geriye al. Şöyle bir omuzların önünü aç, dengelensin. Şimdi diğer taraf için hala avuç içleri birbirine kenetliyken yumruğumuzu aldık sağ tarafa. Burada da sağ dirseğin yana doğru açılmasına izin verme. Gövdeye olabildiğince yakın tut ama omuz ekleminde bir acı olmasın lütfen. Başını şimdi önce sağ tarafa doğru düşür. Bir nefes al, nefesi bırak. Ortaya al. Şimdi diğer tarafa düşür. Burada biraz daha uzun kalacağız. Dikkatini sağ boyun kasına getir. Nefes alırken sağ boyun kasındaki uzamayı fark et. Nefesi bırakırken o kası olabildiğince rahat bırakmaya çalış. Bir kez daha nefes al. Yumuşakça nefesi bırak. Başı ortaya al, kolları çöz. Şimdi matın ucuna geliyoruz. Matın ucuna geldik. Yine ayaklarını kalça genişliğinde yerleştir mata. Güzel bir nefes al. Başın tepesine doğru nefesinle birlikte uza. Nefesi verirken başı bırak, omuzları bırak, çeneyi bırak. Her şeyi aşağıya doğru tamamen serbest bırak. Aşağıda tekrar güzel bir nefes aldık. Nefesi verirken bel omurlarından başlayarak bütün omurları teker teker boynunu, omuzlarını sıkmadan geri kaldır. Bir kez daha nefes alarak başın tepesine doğru uza. Nefesi verirken başını bırak, boynunu bırak, omuzlar, Her şeyi aşağıya doğru serbest bırak. Tekrar aldın güzel bir nefes. Nefesi verirken bütün omurları teker teker geri yerine çekiyoruz. Omuzlarını sıkmadığından emin ol. Bir kez daha gidip aşağıda kalacağız. Bu defa geri gelmeyeceğiz. Aldın nefes. Nefesi verirken başını bırak, omuzları bırak. Her şeyi aşağıya doğru bırak. Aşağıda güzel bir nefes al. Nefesi ağzından dolu dolu bırak. Şimdi avuç içlerini yere basabiliyorsan bas. Eğer bunun için dizleri bükmen gerekiyorsa dizlerini bükebilirsin. Ellerini dört adımda yürüterek plank pozisyonuna gel. Şimdi plank pozisyonunda yapılan en büyük hatalardan biri beli böyle aşağıya doğru bırakmaktır. Kuyruk sokumunu aşağıya doğru çevir ve ellerinle yeri güçlü bir şekilde iterek omuzlarından ve sırtından aldığın kuvvetle burada vücudu dinamik tutmaya çalış. Plank'ten kuyruk sokumunu yavaşça tavana doğru dikleştir. Bu poza yogada aşağı bakan köpek diyoruz. Gövdeyi iyice uzat. Omuz başlarını kulaklardan uzak tut. Tekrar bir nefes alışla birlikte omurgayı yuvarlayarak plank'e gel. Tekrar buradan aşağı bakan köpeğe doğru it kendini. Tekrar omurga dalgasıyla plank. Plank'ten ellerinle yeri iyice iterek, sırtını uzatarak aşağı bakan köpek. Bir kez daha omurga dalgasıyla plank. Başını aşağıya doğru bırakma, enseyi yukarıda tut. Tekrar ellerle yeri iterek karın aktif, aşağı bakan köpek. Şimdi bir kez daha plank'e geldiğinde burada kal. Ellerle yeri iterek yavaş yavaş beli aşağıya doğru bırak. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Karnını kullanarak plank. Buradan tekrar aşağı bakan köpek. Omurgayı yuvarladın öne doğru. Burada belinin düşmesine izin verme önce. Kuyruk sokumunu aşağıya çevir. Karın aktif. Şimdi ellerle yeri itip buna da yukarı bakan köpek diyoruz ama hala kollar ve bacaklarla kendimi taşıyorum. Ee, omuzlarını kulaklarından uzak tut. Karnı kullanarak plank. Aşağı bakan köpek. Haydi iki tur daha yapalım. Öne doğru omurgayı yuvarla. Kontrollü bir şekilde göğüs kafesini aç. Boyun uzun, omuzlar kulaklardan uzak. Karnını kullan. Plank ve aşağı bakan köpek.
Haydi son bir tane daha. Omurgayı yuvarladık. Şöyle kendini bırak. Ancak hala kontrol sende. Kollar, bacaklar seni taşısın. Karnını kullan. Aktif plank. Tekrar aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekte ayakları yan yana getir. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Biraz şöyle bacaklarımızın arkası rahatlasın. Bir kez daha. Sol topuğu bastığında kal. Şöyle sağ bacağı bir güzel yukarı doğru aç. Sağ koltuk altını yere doğru çevir ki gövde dönmesin. Bu ayağı nazikçe yerine koy. Sağ topuğu yere doğru bastır. Sol bacağı aç. Burada da sol koltuk altını yana değil aşağıya doğru çevir ki sırtı daha uzun tut. Tekrar ayağı yerine koy. Bakışı ellere doğru kaydır ve sağ ayağını alıp sağ elin içine bir adım at. Şimdi bacaklarından aldığın kuvvetle gövdeyi yukarı doğru kaldır. Arkadaki bacağın üst tarafı uzun, topuğu havada. Öndeki bacağa güzel ağırlık veriyoruz ama dizinle ayak bileğini aynı hizada tutmak dizi korumak açısından önemli. Kollarını yukarıya doğru uzat ve kürek kemiklerini beline doğru indir. Sadece burada durmak bile bacak kaslarımızı bayağı güzel çalıştırıyor. Şimdi güzel bir nefes al. Nefesi verirken arkadaki dizini yere yaklaştır, uzaklaştır. Tekrar yaklaştır, uzaklaştır. Son bir tane daha yaklaştır, uzaklaştır. Şimdi burada kaldık. Burada öndeki ayağına ağırlık vererek arkadaki bacağını geriye doğru aç. Kasığı yere çevir, arkadaki bacak güçlü. Eller kalbin önünde. Şimdi nazikçe geldiğimiz yere geri dönüyoruz. Ayağa koy, kollar yukarı. Bir kez daha öndeki bacağına ağırlık ver. Eller kalbin önünde. Arkadaki bacağı gerdir. Haydi nazikçe geri dönüyoruz. Hop. Yukarı. Bir kez daha öne ağırlığını ver. Elleri kalbin önünde birleştir. Arkadaki bacak dinamik. Yerdeki bacağı mikro bükebilirsin. Haydi birkaç nefes kalalım. Bir kez daha nefesi al, nefes verirken ayağı geriye koyduk. Kollarla yukarı uza. Elleri yere indir. Ve tekrar aşağı bakan köpeğe gel. Aşağı bakan köpekte bu defa bakış ellere doğru kaydır. Sol, sol ayağı aldın, sol elin içine yerleştir.
Ve şimdi bacaklarından aldığın kuvvetle gövde yukarı. Gövdeyi yukarı aldığında öndeki bacağın üst bacak kaslarını, arkadaki bacağın da hem kasık, ön kalça hem bacak kaslarını kullan. Kürek kemiklerini beline doğru indir. Haydi arkadaki dizi nazikçe yere yaklaştır, uzaklaştır. Tekrar yaklaştır, uzaklaştır. Son bir tane. Yukarı geldiğinde öne doğru ağırlığını ver. Bu defa sağ bacağı geriye doğru uzat. Her iki kası da yere doğru çevir. Arkadaki bacak aktif. Haydi nazikçe geri dönüyoruz. Hop yerimize. Bir kez daha öne ağırlık ver. Hop, arada bu denge kaybolmaları olacaktır. Arkadaki bacağı iyice gerdir. Dönüyoruz yerimize. Son bir kez daha. Öne ağırlığı verdik. Elleri kalbin önünde birleştir. Arkadaki bacağı canlı tut. Güzel bir nefes al. Nefesi nazikçe ver. Ve yavaşça geri yerimize döndük. Elleri yere indir. Aşağı bakan köpek. Bacaklarımızı dümdüz uzatarak mata yerleştik. Şimdi kollarını omuz yüksekliğinde karşıya doğru uzat ve olabildiğince omuzlarını sıkmamaya çalış. Burada birazcık kürek kemiklerini aktif hale getireceğiz. Şöyle nefes alırken kürek kemiklerini ileriye doğru uzat. Nefesi verirken kürek kemiklerini tekrar geri yerine çek. Bir kez daha nefes al, uzat. Nefes ver, yerine çek. Bir kez daha karşıya doğru uzat. Yerine çek. Şimdi burada güzel bir nefes al. Nefesi verirken ayakları biraz aktifleştirerek bütün omurları yuvarlayarak yavaş yavaş teker teker aşağıya indir. Kolları uzattın, kulakların gerisine. Şimdi buradan roll up'la geri kalkacağız. Güzel bir nefes alırken kolları ve başı yerden sıyır. Nefesi verirken bu sefer bütün omurları teker teker kaldır. Ortaya geldiğinde bel bölgesini sabit tutup sırtı iyice ileriye doğru uzat. Geri yuvarlanmak için tekrar omurgayı dikleştir ve bütün omurları yavaş yavaş teker teker geri indir. Kollar kulakların gerisine. Aldın nefes, kolları ve başı yerden sıyır. Nefesi verirken karnı iyice şöyle bir titreterek kalktın. İleriye doğru sırttan uza. Belden katlanma, beli sabit tutup iyice sırtı uzat. Bir kez daha dikleş ve yavaş yavaş bütün omurları teker teker indirdin. Ve bu defa yerde kaldık. Kolları al, gövdenin yanına indir.
Dizleri büküp ayakları bastık. Bacaklarını tabletop'a yerleştir. Tabletop demek üst bacak gövdenle doksan derece, alt bacaklar yere paralel. Kollarını omuz yüksekliğinde yukarıya doğru kaldır, avuç içleri birbirine bakıyor. Şimdi nefes alırken zıt kol zıt bacağı aç. Nefes verirken yerine çek. Nefes alırken diğer zıt kol zıt bacak. Nefes ver yerine. Al açıl, ver kapan. Al açıl, ver kapan. Bu üç. Bu da diğer taraf. Uzatırken iyice kasıktan uzat bacağını ve olabildiğince belinin yukarı doğru kalkmasına izin verme. Bu beş. sekiz bir tarafta, sekiz bir tarafta yapacağız. altı. Nefesleri unutma. yedi. Ve şimdi uzattığın tarafta kal. üç, iki, bir. Yerine al. Diğer taraf. üç, iki, bir. Çek. Bacaklarına sarıl. Belini bir rahatlat. Ayakları tekrar yere bas. Kolları gövdenin altına uzun bir şekilde yerleştir. Bunu belimize biraz destek olsun diye yapıyoruz. Şimdi hem alt karnı hem üst karnı birlikte çalıştıracağımız bir hareket. Eğer başın çok geriye düşüyorsa başının altına destek bir şey koyabilirsin. Topukları birleştir, ayaklarını V yap. Güzel bir nefes al. Belinin rahat ettiği bir noktaya kadar bacaklarını indir ve net bir kaldırış. Nefes al, kasıktan uzatarak. Nefes al, indir, ver, kaldır. Bu dört. Haydi bunu da sekize tamamlayalım. Beş, altı, yedi, sekizinci de kal. Şöyle güzel bir nefes al. Uzun bırak nefesi. Son beş, dört, üç, iki, bir. Dizlerini karnına çek. Rahatlat. Elleri diz kapaklarının üzerine yerleştir. Şöyle bacakları ayırarak daire yaptır. Belimiz biraz rahatlasın. Ters yöne daire. Ayakları yere bastın. Kollarını iki yana doğru aç. Omuz hizasında ve omuzlarını yerde tutarak. Sol bacak üstte kalacak şekilde bacak bacak üstüne at. Bacaklarını yavaşça sağına doğru devirirken başını soluna doğru çevir.
Ortaya al. Önce bacakları çöz. Eğer gövde yerinden oynadıysa onu bir düzelt. Sağ bacak üstte kalacak şekilde bacak bacak üstüne at. Bacaklarını sola yatırırken başını sağa doğru çevir. Tekrar yavaşça ortaya. Bacakları çöz. Kendine doğru çek, sarıl. Biraz sağa sola doğru sallan. Hep beraber tüm bedeni kuvvetlendirdiğimiz bir akış yaptık. Hareketlere alıştıkça hareketlerin içinde kendinizce daha uzun sürelerde kalabilirsiniz. Tekrar sayısını arttırabilirsiniz. Unutmayın, egzersiz yaparken eklem yerlerinde acı istemediğimiz bir şey. Kaslar zorlanabilir, titreyebilir. Bunda herhangi bir problem yok. Zamanla kasın performansı da artacaktır. Ama eklem yerlerinde bir acı hissettiğinizde lütfen hareketi orada sonlandırın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.